Depremin ilk günlerinde hepimizin şahsi meselesi olan Hatay'da bulunmanız sadece bölge halkına moral ve umut olmuştur.
Hulusi Akar'ı kürsüye davet ediyorum.
Ee, hani devlet koştu gitti oraya efendim. Türk Silahlı Kuvvetleri Mehmetçik işte gitti gitmedi çıktı çıkmadı. Bir arkadaş bunlar tamamen lafın laf. Böyle bir şey gerçek değil. Gerçekten gerçek değil. E işin içindeyiz. Sabah saat beş Sayın Cumhurbaşkanı'yla konuştuk. Dedi ki efendim vaziyet böyle böyle. Olaylar aldığımız raporlar saat dört buçukta kalktık işte dört yirmi beş kala, on dakika on beş kala kalktık işte telefon çaldı. Efendim bizim şimdi her gece, her gece M S B'de, Genelkurmay, Kara, Deniz Hava Kuvvetleri'nde aşağı yukarı beş yüz kişi çalışıyor. Şu her gece. Bu askeri görev böyle bir şey ha. Efendim, bütün harekat merkezleri devamlı işte Türkiye, dünya, bir sürü şeyler var. Bunlarla alakalı gelenler, gidenler. E bizim şimdi iki tane gemimiz var şurada, Libya'nın ucunda, Libya'nın açığında. Efendim, bilmem bir şeyde Somali'de kampımız var. beş yüz bin kişilik. Efendim, şeyde varlığımız var, Libya'da, Azerbaycan'da, Türkiye işte, Türkiye efendim. Bunlar çalışıyor. Ve o andan itibaren saat beşten itibaren Cumhurbaşkanı başta olmak üzere bakanlar, valiler, kaymakamlar, ikinci Ordu Komutanı, Tugay Komutanları, Kolordu Komutanı hepsi ayakta. Herkes orada. Ve orada beş kırk beşte, beş kırk beşte Mehmetçik ikinci Ordu Karargahı'ndan çıkıyor. Orada videoda gösteriyor. Adam diyor hala gitmediniz diyor. Ya bu, bu konularda hani politika yap, politika yapmamak lazım. Polemik yapmamak lazım. Bu yanlış bu. Ya kendinizi bir duruma düşürüyorsunuz. Dolayısıyla Silahlı Kuvvetler ilk andan itibaren vatandaşın yanına koştu. Bütün hava kuvvetlerimiz, buradaki bizim o gün Erkilet'te hava çok kötüydü. Sabah saat altı buçuktan itibaren üç kere pist temizlendi. Üç kere. Üçüncü temizlendikten sonra baktılar ki olmuyor. Muharebe şartları dediğimiz, yani risk alarak, yani uçak kayabilir, işte bilmem pistten çıkabilir vesaire gibi. Bu şeyi, riski alarak üç uçağı kaldırdık. A dört yüzleri. Ankara, İstanbul, İzmir. Oradaki e, AFAD timlerini almak üzere, arama kurtarma timlerini almak üzere. Bütün gemilerimiz saat yedi buçuktan itibaren seferber edildi. Yedi buçuktan itibaren. Arama kurtarma timimiz var bizim. Taburumuz var, tugayımız var Ankara'da. Onlar saat yedi buçukta Etimesgut'taydı. Uçakçı. Bizim efendim e, ambulans uçağımız var acil ihtiyaçlar için pist başındaydı Eti'de. Doktorları bekliyor. E, gemiler bütün o ağır iş makinelerini aldılar. Efendim İzmir'den, Antalya'dan, Mersin'den İskenderun'a getirdiler. Oradan girsinler diye. Hava şartları, efendim Hatay Havaalanı patladı. Efendim Maraş, efendim Malatya kapalı şeyden dolayı, kardan tipiden dolayı. Ve bütün her şeyi şeye yığdık, İncirlik'e yığdık. Helikopterleri topladık oraya. yetmiş helikopter. Uçaklarımız, size bir fikir vermesi bakımından bizim ulaştırma uçaklarımız Bir ayda uçaklarımızın normal zamanda bir yılda yaptığı uçuşu yaptı. Dolayısıyla yani burada silahlı kuvvetler vardı, yoktu vesaire filan, bunlar lafı güzel. Yani devletin ve milletin kafası karıştırmaktan başka bir şey değil. Orada çok ciddi bir çalışma yapıldı. Ve çok şükür efendim işte yaralıların sağalmasına büyük ciddi katkı sağlandı. Ve son bunları da kattığımız zaman son yirmi üç yirmi beş kişi oldu son bir haftada. Efendim etkisiz hale getirilen, ölü veya ele geçirilenler. Dolayısıyla büyük bir kaçış var, büyük bir efendim çöküş var. Bu zaten bunların elebaşlarının konuşmasından anlaşılıyor. İşte öldük bittik olmayacak, barış yapalım, anlaşalım, sözleşelim, silah bırakalım falan gibi. Eskiden yaptıkları o mavraları efendim kullanıyorlar. Hayır. En son terörist etkisiz hale getirinceye kadar mücadele devam edecek. Ve bu kırk yıldan beri bu milletin başına musallat olan bu beladan azimetimiz kurtulacak. Bunun azimimiz kararlı. Bu evet. Ha. Bunların önünde, bunların önünde tek yol var, adalete teslim olmak. Burada çok e, yalan, efendim söyleyeyim, çok böyle alçakça propaganda yapıyorlar, örgüt. İşte sizler şunu, hayır. Ben size açıkça söylüyorum. Yani bir terörist yakalandığında o terörist alınıyor, efendim sıhhi muayeneden geç, üstüne başına iyice aranıyor tabii. Orada öyle şey yok. Ee, müsamaha yok. Her şeyle. Yani çünkü onlar bomba koyuyor, el bombası vesaire falan filan, canlı bomba falan. Bu bittikten sonra efendim bunun efendim sağlık kontrolü yapılıyor. Efendim şey üstü başı bir yıkanıyor, teke gibi kokuyorlar. Efendim banyosunu yaptırılıyor, efendim üzerine bir kıyafet veriliyor, çay kahvesi veriliyor, efendim ifadesi varsa neyse alınıyor, sonra götürüp savcıya teslim ediliyor. Bunun dışında hiçbir imkanı yok. Gözümle görsem inanmam. Yok, mümkün değil. Çünkü çok açık ve net talimatlarımız var. Dolayısıyla biz diyoruz ki e madem sizin ananız babanız var, siz de madem efendim söyleyeyim yanlış yola düşmüşsünüz, tamam. Madem pişman olmuşsunuz, gelin oraya adalete teslim olun ve işi bitirin. Öbür türlü, başka türlü öyle yarım bırak yok. Çünkü biliyorsunuz iki bin on üç iki bin on beşte böyle bir e, çözüm süreci oluşturuldu ve bu onları şımarttı. Sanki bir zafiyetmiş gibi. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin asaleti, nezaketi, onlara verdikleri imkan ve fırsatlar efendim istismar edildi. Tabii bir daha bunu yaşamak istemiyoruz. Çünkü o bize çok ciddi zaman kaybettirdi. Bir daha bunu kaybetmeyeceğiz. Ve bizim ister Irak'ın kuzeyinde olsun, ister Suriye'nin kuzeyinde olsun, dün de Moskova'da muhatabımız olan Suriye Savunma Bakanı'na efendim bunu açık ve net bir şekilde ortaya koyduk. Bizim tek hedefimiz teröristler. Tek hedefimiz çünkü biz gerçekten millet olarak, silahlı kuvvetler olarak, efendim insan olarak, inanç olarak, iman olarak bizim hiçbir ayrım yapmamız söz konusu değil. Ötekileştirme yok. Bize böyle bir şey yok. Biz hani kimsenin rengine, diline, dinine, efendim inancına, mezhebine, efendim ırkına, etnik kökenine böyle bir şey yok. Bunu bilinçli bir şekilde böyle araya sokuyorlar. İnsanların kafasını karıştırıyorlar. Fitne fesat çıkarıyorlar. Çünkü bu bizim yaptığımız mücadeleyi bilinçli bir çarpıtıyorlar. Türk Silahlı Kuvvetleri efendim Suriye'de Kürtlere şunu yaptı. Türk Silahlı Kuvvetleri efendim işte Irak'ta şunu yaptı. Arkadaşlar kesinlikle böyle bir şey söz konusu değil. Bu konuda son derece hassas davranıyoruz. İster planda, ister icrada çok dikkatli davranıyoruz. Arkadaşlarımız bu konuda son derece bilgili ve bilinçli. Bizim tek hedefimiz teröristler. Yani burada önemli olan zihniyet.
Biz bu noktaya, yani şimdi biraz rahatladık. Yani gerçekten, yani Mehmetçiğin nefesi teröristlerin ensesinde. Hani bu şehitlik, gazilik, inisiyatif bizde, kontrol bizde. Olayları biz efendime söyleyeyim kullanıyoruz, biz götürüyoruz. Efendim, biz takip ediyoruz, biz belirliyoruz. Hava şartları biraz sıkıntılı olduğu zaman biraz böyle bekleme oluyor ama diğer zamanlar İHA'larımız, SİHA'larımız, uçaklarımız, helikopterlerimiz, tankımız, topumuz, gece görüş, gündüz görüş, her şeyiyle hakimiyetimiz havanda. Ve fakat hal böyleyken e, çok şehit verdik. Yani bu noktaya gelmek kolay olmadı. Efendim, bir şekilde bazılarının çıkıp da efendim Kandil'den böyle talimat vermesi, bir partinin bu talimatı alması, diğer ittifakın efendim buna itibar etmesi ve ona göre bir takım söylemler geliştirmesi, işte bunları tahliye edeceğiz, bunları çıkaracağız, bunları affedeceğiz, bunları ve bu kazanımlarımızı kaybetmek demek. Bu on sene, yirmi sene, otuz sene geri dönmek demek. Arkadaşlar, teröristlerle pazarlık olmaz, eşkıyaya güven olmaz, eşkıyayla pazarlık olmaz. Yani bunların sözüne güven olmaz. Çünkü bunlar, bunlar teröristler, teröristlerin elebaşları reyinde hür değil. Reyinde hür değil. Bunlar, efendim, ağır konuşmayayım şimdi. Yani bunlar gerçekten kullanılıyor. Bunlar kullanılıyor. Yani bunlar herhangi bir şekilde kendi kendilerine efendime söyleyeyim karar verme, uygulama hakkı da yok, efendim imkanı da yok, fırsatı da yok. Bunlara ne denirse onlar onu yapıyor. Dolayısıyla bunlara güvenerek biz herhangi bir şekilde geri gidemeyiz. Bunları cesaretlendirmek, bunlara efendime söyleyeyim imkan vermek, fırsat vermek, inanın seksen beş milyon ihanettir. Dolayısıyla mesele zihniyet meselesi. Yani oy verenlerin, efendim söyleyeyim işte bu tercih yapanların bu bekamızı düşünmesi lazım, güvenliğimizi düşünmesi lazım, geleceğimizi düşünmesi lazım. Bu önemli bir şey. Yani bu kadar şehit verdikten sonra tekrar başa dönmek, yani şehitlere ihanettir. Şehitlerin kanını yok saymak demektir. Onu çiğnemek demektir. Çok ağır bir sorumluluk. Ya bunu anlatmaya çalışıyoruz biz. Ya bunun dışında herkes bildiğini yapacak.